Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Arka. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Pocket Edition'a kaldığımız yerden devam edemiyoruz. Neden? Ee, bir saniye gençler. Tam kaydediyormuş ya. Ee, şey nasıl desem, benim şimdi map silindi şu program yüzünden, şu şey yüzünden, koruma programı yüzünden. Ee, ben de kendime Game Mode'dan falan şeyleri aldım. Aldım yani. Söyleyeyim, aldım. Çünkü yani ben onları bir daha biriktiremem. Şimdi gideceğim şeye. Şunları sesini kısalım bayağı bir ya. Kırı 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 kırı. Hmm. Ses gitti oğlum. Alalım. Okey. Ve bugün gençler ee, sizinle birlikte şey nereye gideceğiz? Hadi bismillah. Ben de şu an anam ilk defa giriyorum. Ben de size beraber şu an ilk defa oynuyorum oyunu. Yani şu an ilk defa Nether'e geldim. Oha! Ne oluyor lan? Yanmıyorum. Oha! Şanssızlık. Tabi telefona drop girdirtiyor. Allah, yine yandık ya. Hadi git, hadi nalet ya. Eee buradan nasıl dışarı çıkacağız? Eşyalarımızın hepsini atmamız lazım. Ona sıçtık. İlk defa sıçtık, biliyorsunuz mu?
Açacağız hepsini. Hepsini açacağız. Geri gelince tekrar alacağız. Ona gitti ya. Üf. Ya nasıl kötü bir şey oldu ya. Bu olmadı ki ya. Hiç olmadı. Eşyalarımı orada çaktırmayın. Yine bir bug'a girecek. Hemen düzeltelim ve ve ve. Hadi gir. Bir zahmet ya, yemin ediyorum. Sadece bunları almışız. Ben şeyi almamışım. Bir saniye gitti gençler. Dur. Şimdi bunu buraya alacağım. Bunu buraya, bunu buraya, bunu buraya. Şimdi burayı kapattık değil mi biz? Ee, şimdi ne yapalım? Biraz bunları toplayalım. Çok fazla. Çünkü tuzak gibi bir şey yapacağım. Oha. Hemen gideceğim ben ya. Burası hiç sevmedim bunu. Bir de gençler sildim, tekrar yükledim, gitti, yine gitti. Minecraft biraz bakacağız, biraz kasıyor, neden diye soracaksınız. Bulutun bir yaptım veya başka bir yerden indirdim. Ondan dolayı. Ondan dolayı biraz olabilir. Bekleyin. Çaklar daha yüklenmedi. Bekleyeceğim.
Option diyelim. Difficulty person dur. Difficulty'yi de açmayacağız. Bekleyin. Full. Şunu böyle mi yapsam? Bu ne işe yarıyor hiçbir şey anlamadım. Bu ne işe yarıyor? Hafif böyle yapalım. Ne oldu? Tam bakış, tam görüş alanı oldu. Şuradan biraz şey alalım. Pantolonla kask yapacağız. Ayakkabı pardon. Tamam, bunları da giydikten sonra diamondları bırakalım. Ana diamondlar gitti. Neyse, şimdi tuzak gibi bir şey yapacağız. Evet, tuzak değil ya. Evin artık etrafında böyle görünüş olarak güzel şeyler yapacağım. Anam. Tam böyle daha iyi oldu. Ta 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 ta. Ta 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 ta. Ta ta ta. Ta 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 ta. Ta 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 tat ve yetmedi gençler. O yüzden yine o kasmayı yaşattıracağız. Yazık telefonum. Üf. Özel girişimiz de yoktu. Şimdi efsane bir giriş yapmıştım. Ö- öbürkü yerde öyle bir yapmıştım ki o evi. Hatırlarsanız part part up bir de. O, onun şimdi en son halini görmeniz lazımdı ya. Ne kadar iyiydi ya. Ama artık artık onu da o koruma programı mahvetti ve o programı hala silmedim gördüğünüz. O security çünkü işe yarıyor. Cidden işe yarıyor yani. Anam. Difficulty'den çık çıkmıyorum. Çünkü buraya gelince. Normalde de çıkmıyorum. Tam bu kadar yeter ya. Çık hadi çık çık. Yanmaktan kurtulmak istiyorum.
Tasarımı biraz güzelleştirsek çok iyi olacak. Çanklar da yüklensin bu arada. Gençler buraya şey yapacağım. Şuradan böyle mesela ormanlığa giderken falan. E, biraz gelişelim. Mob trap kadar yapacak. E, mob trap de yapabiliriz. Videomuz uzun olmasın. Kaç dakika olacak? Yani ortalama on dakika, on beş dakika. Yoksa on beş dakikaya geçince doğrulamam gerekiyor. Doğrulamayı da bilmiyorum ben. Bilgisayar açmam gerekiyor. Bilgisayarda açmaya üşeniyorum ve artık bildiğiniz gibi okullar açılacak yani. Bir kurban bayramı falan açabilirim belki. Açarım da işte derslerime yönelik çalışmayı daha çok istiyorum. Çünkü bu yıl en önemli yılım. Evet. Bu yıl en önemli yılım olduğu için o yüzden böyle bir şey yaptım. Çok güzel gözüküyor. Sevdim ben bunu. Bu geri kalanları da buraya atalım. Ya arkadaşlar kaç dakika oldu ya? Hiçbir bilgim yok. on bir dakika olmuş. Biraz daha hafif biraz daha şeyler yapalım. Ne yapalım? Ee, odunları alalım biraz. Ve şey yapalım. Mob trap'e başlayalım. Ana yanlışlıkla crafting table yaptım ya. Neyse şuraya yapalım. Hemen buraya bir tane mob trap yapalım. Mob trap yani öyle sularla ilgili falan değil. Böyle küçük bir karanlık bir yer yapacağım. Onlar doğmaya başlayacak. Doğduğunda da yani e, biz gireceğiz buraya, öldüreceğiz. Anladınız mı yani? Bu kadar yani. Bu kadar büyük bir özelliği şuraya yok. Şöyle hop böyle öyle yapacağız. Buradan giriş yapacağız. Aynen. Böyle buralara giriş yapacağız. Kapan. Buraya da şöyle bir giriş yapacağız için şöyle.
Bu kadar yetmeyecek zaten odun bize. Her yetebilir de. Heh, yanlış yaptık işte. Bir gitmeyecek, hemen gidip almamız lazım. Kaç dakika olmuş? on üç dakika. iki dakikamız kaldı. Çünkü işte söylediğim gibi doğrulatma gerekiyor. Bir olmadı, videoyu burada bitirelim. E hemen olsana hadi. yirmi yedi tane yeter de hemen süre geçecek. Kaç dakika oldu? Son bir bakmam gerekiyor. Ana yine gittik ya. Şansa bak ya. İşte böyle gençler. Burayı öyle kapatacağım. Burayı da böyle. Evet arkadaşlar, videoyu burada bitiriyorum. Ee, eğer videoyu sevdiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın. Ee, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.